Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Adalet Bakanı dedi ki Türkiye bir hukuk ve adalet devleti dedi. Türkiye'deki adalete güveniyor musun? Herkes eşit mi? Nasıl sence abi?
Hiç de güvenmiyorum. Hiç de eşit değil.
Niye abi?
Adalet diye bir şey yok. Görüyorsun ortalığı. Adam bir kelime konuştum alıp gidiyorlar.
Tutuveriyorlar hemen.
Tutuveriyorlar. Böyle adalet mi olur? Görün.
Önceden nasıldı abi?
Önce bundan iyiydi. 25 sene önce bundan iyiydi bence.
İnsanlar kendini ifade edebiliyordu.
Edebiliyordu ama şimdi bir kelime konuş. Sorusu var yok ki sabah yakın gece apar tapar. Yallah.
Adalet devletiyiz, hukuk devletiyiz diyorlar.
Lan böyle adalet mi olur ya şimdi beni kötü konuşturacaksın. <laughs>
Ama koskocaman adalet sarayımız var.
Onlara para var. Yandaşlara para var. Cem Küçük'e para var. Rasim Ozan'a para var. Ondan sonra sen bir şey dedin mi? Ah.
Onlar şeyci, borucu onlar böyle.
Aynen öyle.
Boru alıyorlar onlar.
Onlar borcu onlar. Onlar borcu aynen öyle.
Severler onlar boruyu.
Ha, severler. Severler kardeşim. Kardeşim.
Eyvallah abi.
Ha, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, var ol.
Ha.
Gençler, Türkiye'deki adalet sistemine güveniyor musunuz?
Türkiye'nin değişmesi lazım. Ben onu görüyorum.
Güvenmiyoruz abi. Nasıl güvenelim? Şimdi en baştan her şey serbest piyasa olmuş abi. Devletin buna bir el atması lazım. İlk başta sen halkı düzelteceksin ki, esnafı düzelteceksin ki her şey yerine otursun. Bugün düzelmi...
Düzelmiyor. O serbest piyasa var dediğin gibi. Şurada mesela aldığın 300 lira, yanında 500 lira, onun yanında 200 lira.
Aynen. Bunu işte düzeltmesi lazım. Gidip dedeklemesi lazım. Her yerde orayı, şurayı, burayı. Sen bunu yapmazken adamlar 10 bine de satar, 20 bine de satar. 100 liralık eşyayı böylese de satar.
Olan vatandaş oluyor.
Olan vatandaşı oluyor.
Peki böyle adliyeye gittim, bir mahkemelik oldum, bir siyasetçi, iş adamı vesaire, ensesi kalın. Eşit yargılanacağına inanıyor mu kardeşim?
Hayır, inanmıyorum. Hiç de inanmıyorum. Selahattin Demirtaş çok güzel bir sözü var. Bu adam yarın bugün beni içeriye atarsa yarın halka da atar, yarın onu da atar, yarın manavı da atar, yarın kasabı da atar. Bugün o adam, yarın bugün de zaten Ekrem İmamoğlu içeride. Adam diyordu bugün aynen.
Ümit Özdağ içeride.
Yani bugün ne suç işlediler abi?
Ne işlemediler? Sence ne işlediler?
Ne işlediler?
Ümit Özdağ ne yaptı mesela?
Soruyorum abi ben ne yaptı?
Ne yaptı? Hep çıktı konuştu. Durmadan konuştu.
Konuşmasın mı?
Niye?
Adam genel başkan.
Nasıl genel başkanı? Bu halka kışkırtıyor.
Sayın Cumhurbaşkanı da konuşuyor.
Durmadan kışkırtıyor. Sen diyorsun ki şurada 100 lira, şurada 200 lira.
Selahattin,
Bak bakalım etrafına herkes mutlu mu mutsuz mu? Bir gör.
Mutsuz.
sen çocuğuna istediği eşyayı alabiliyor musun abi?
Nasıl mutlusun? Evet alıyorum ben. Her şeyi alıyorum.
Ne alıyorsun abi? İstediği her şeyi alabiliyor musun?
Herkes namkör. Yayınla bunu. Herkes.
Tam niye içeride?
Aynen.
Yayınlasın abi zaten.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Adamın giyecek donu yok burada.
Ben emekliyim. Benim eşim 3 senedir rahatsız. 3 senedir bir tane koyamadılar hastanede. Burada eğitim araştırmaya gittim, üniversiteye gittim, Kepez Devlet Hastanesi'ne gittim.
Bir biyopsi için aldılar. 1,5 ay bekledim. Sonuç olumsuz geldi sonuç. Tekrar almak için gün atıyorlar falan fıstık. Özel hastaneye gittim. İsim de vereyim istersen, özel bir hastane. 360 bin lira benden bir biyopsi için para istedi. Nereden bulacağım ben parayı?
Hani sağlıkla çığır açmış.
Açılıyor, çığır açık canım. Doğru, doğru. Soruyorum sana.
Versin abi işte demin konuşuyor diye 360'ı versin.
360 bin lira. Nereden bulacağım? 14 bin lira para alıyoruz. Nereden vereceğiz? Soruyorum sana.
Ya
Nankör diyor ya sana.
O nankör o. Onların işine öyle geliyor. O makarnacıdır o. Ondan öyle işine geliyor.
abi ben hiçbir şey söylemiyorum. Bak, hiçbir şey acımıyorlar değil mi?
Ben sana söyleyeyim.
Hiçbir şey. Bu ülkedeki gençlere acısınlar. Bu gençler nasıl evlenecek? Nasıl bir yuva kuracaklar? Nasıl bir gelecekleri olacak? Adamlar buradan yürüyor, kara kara düşünüyorlar ben bugün eve gidip ne yiyeceğim diye. Önce bunu düşünecekler. Abi şuradan döner alıyorlar. Ismarlasana gençlere. Gençlerin cebinde para yok. Nasıl ısmarlayacaksın? He? Tam sen yiyebiliyor musun? İşte bak soruyorum sana. İşte sen yiyemiyorsun, adamlara diyorsun nasıl yemek yiyecekler.
Bunları yayınlayın.
Ben önümü
Bunlar ben sana söyleyeyim. Çok saçma yani.
Oy verdi mi daha önce AK Parti'ye?
Verdim. Ama bir yol vermem.
En son verdi mi 23'te?
Kesinlikle vermem. En son vermedim. Hayır vermedim. En son vermedim.
Var mı abi pişmanlık?
Var tabii canım.
Keşke vermeseydim diyor mu?
Tabii keşke vermeseydim. Niye vereydim ya? Bir sefer verdim. Ama keşke de vermeseydim. Bir sefer ömrüm.
Şimdi seçim olsa kime verirsin?
Şimdi de vermem. Kim adalet savunuyorsa, kim doğru düz yöneticiyse onu, kim eşit davranıyorsa ona veririm oyu.
Kim eşit?
Bu yani.
Selahattin Demirtaş.
Kim olursa olsun. İster Selahattin Demirtaş olsun, ister CHP olsun, ister şey olsun, İYİ Parti olsun veya da Demokrat, kim olursa olsun yani.
İYİ Parti olsun. Demokrat Parti örneğin yani.
Kim iyi yapacaksa Türkiye için, geleceği için onlara oy vermemiz lazım. Biz affedersin parti tutar, takım tutar gibi parti tutuyoruz. Bu yanlış bir şey. Kim iş yapmıyorsa yık 5 sene sonra öbürünü getir ya, babanın oğlu mu? Soruyorum sana yani. İster belediye başkanlığı olsun, ister genel seçim olsun, ister yerel olsun, ister cumhurbaşkanlığı olsun.
Yerel olsun. Muhtarı bile beğenmediğinde değiştiriyor.
Değiştir, değiştir abi ya. İş yapmıyorsa adam bedava para alıyor. Soruyorum sana.
Dayı niye verdin o adama oyu o zaman?
Abi ben bir sefer denedim, denedim abi.
Bir kez denedim diyor.
Ondan sonra vermedim abi.
Ya denemek de olmuyor mu?
Ya deneyeceksin abi.
Bak
Kullanmış ya.
Deneyeceksin.
Deneme hakkını kullanmış adam.
önce insanın çalışma sistemine bakacaksın.
Ama ben hiç vermedim.
Şimdi ben sana izah edeyim. Ben senin memleketimim.
Vermedim, vermem de yani.
Ne iş yapacaksın nereden bileyim? Önce sana başa geçeceğiz.
Bilmediğin adama niye oy veriyorsun?
Ya kural bu.
Deniyorum diyor.
Deniyoruz işte.
Denemiş ama memnun kalmamış.
Denedim. Memnun.
Diyor ki bir dönemde diyor CHP'yi deneyelim. Memnun kalmazsan diyor değiştirelim.
Başka 15 sene sonra da değiştirelim.
Bu iş denemeyle olmuyor bak.
Kim o? O denemeyle olur bu.
Yok yok olmaz öyle.
Deneme bak ağzını kötü konuş.
Öyle bir şey olmaz.
Denemeden bir şey olur mu kardeşim ya?
Denemeyle olmaz.
Denemeden nasıl bir şey yapacaksın? Ben sen ne iş yapacaksın nereden bileyim?
Allah billahi ya.
Niye Türkiye deneme
Nasıl abi? Nasıl abi?
Ben değil, ben değil.
Değil. Diyor ki daha önce AK Parti'ye oy verdim diyor. Verdim pişmanım diyor. İyi yönetemediler diyor.
Doğru.
Arkadaş diyor takımı tutar gibi tutmasın insanlar.
Doğru. Doğru.
Bir dönemde diyor CHP'yi deneyelim diyor.
Doğru. Doğru. Evet.
Olmazsa diyor baktık iyi yönetemiyor mu? Onu da değiştirelim örneğin.
CHP bak. CHP birinci zaten Atatürk Partisi zaten. Bu bir.
AKP'nin yaptığı Türkiye'yi tek sömürdü. Burada bak, burada ne kadar kişi var, halk var. Benim param cepten çıkardığımda belki buranın yarısı kadar cebimde para var. Sizde niye aynen aynen.
Yurt dışından mı geliyorlar?
Sizde niye olmasın bu?
Evet.
Niye olmasın? Hani sizin yok canım, yazık günah.
Hak etmiyor mu buradaki emekli amcalarıma bak.
Yazık günah.
14 bin alıyor, 16 bin alıyor.
Aldığım
En çok olan 20 bindir burada emekli.
ailesiyle çay bahçesinden başka bir şey yapma şansı yok.
Ona da gidemez ya aileyle.
Amca kusura bakma. Hiç, biz mesela ya en kötü yemeğimiz 20-25 bin lira. Gördünüz, ben, eşim, kızım, torun, damat da var. 5 kişi günlük 20-25 bin lira tek bir restoranda tek yemek yiyoruz.
Yemek yiyorsun.
20-25 bin lira. Daha da bunun
Buradakinin 2 aylığı.
yazık günah.
2 ay ev geçindiriyor.
Ya yazık günah, artık gözlerini açsınlar artık. Hani bu sizin artık siz geçin. Sizden gelen nesillere bakın. Oğul, kız, torun, çoluk çocuk, onlara artık bakın. Yani siz kendinizden zaten geçmişsiniz. Dayım gelmiş 60-70 yaşına, hani bundan sonra AKP'yi mi savunacak?
Emekli olmuş.
Ya geç dayım ya, geç.
Düzenini kurmuş.
Aynen geç geç. Siz onları geçin artık bundan sonra he?
Sen Hataylı mısın abi? Hataylı mısın sen?
Ben dört dörtlük Malatyalıyım ben.
Ben Malatyalıyım.
Burada mı iş yapıyorsun?
Eyvallah.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Ne olacak peki? Şöyle yaş kaç abi?
Sistem mi? Benim bir tahmin et. Beni bir tahmin et. Buradan benim yaşımda gitse.
Şu, bak görünüşünü söyleyeyim, 45.
Tamam. Yok sağ ol. Ama azıcık daha çıkabilirsin. Bir 50'ye bir gel. 50'ye bir gel. 50. 50'yim. Evet. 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 Evet.
Evet, adamın yüzü gülüyor.
Evet.
Mutlu yani bak.
Abi niye gülmesin? Niye gülmesin? <laughs> Buyur abi. Hannover'den. Hannover'den. Hannover.
Türkiye dedi Adalet Bakanı bir hukuk devleti dedi.
Hı. Hı.
En son ne zaman geldin Türkiye'ye abi?
Hukuk mu? Ben mi?
Evet.
Ben bundan 3 hafta önce yine buradaydım. Ondan bir ay önce yine buradaydım. Senede 10-12 sefer ben Türkiye'ye geliyorum.
Geliyor.
Aynen o. Aynen o.
Türkiye hukuk devleti dedi.
Yok abim, Türkiye'de azıcık paranın ucunu gösterdiğinde var ya, ön kapıdan gir, yan kapıdan geri çık. Bu tek para. Abi basit. Çok basit.
Gücün varsa, paran varsa, adamın varsa.
Abi savcı, polis, paran varsa hepsi senin yanında. Eğer bunlar yoksa, hani eğer paran yoksa ne savcı ne polis. Seni hemen sokar.
Bak yenge alıyor götürüyor, diyor ki aman diyor.
Ha? <laughs>
Havalimanında almasınlar diyor. <laughs> Sağ olasın. Abi siz ne diyorsunuz? Türkiye bir hukuk devleti dedi Adalet Bakanı.
Evet.
Sizce nasıl Türkiye'deki adalet ve hukuk sistemi?
Vallahi hiç inanmıyorum. Yalan. Adalet, hukuk olsa bu kadar.
Sağırlar birbirini ağırlar.
Ha, öyle bir şey olsa gençler, bu kadar gençler cezaevine atılmaz.
51 tanesi hala cezaevinde.
Yani daha bırakmadılar. Yani yalan, inanamıyoruz. Çünkü daha adamı öldürmüş, Şey nedir?
Kızılay Başkanı kızı.
Kızılay Başkanı'nın kızı şey yaptı. Ne oldu? Dışarıda hiçbir şey yok. Ama sen onlardan yanaysan rahatsın.
Evet.
Değilsen sürünmek zorundasın.
Ne olacak peki abi?
Vallahi hepimiz bir olacağız, güç olacağız. Herkes aklının başına devşirecek. Ona göre, kendine göre herkes tavrını koyacak. Tavrını koymayan bir kişi, çoluk çocuğunu düşünmeyen kişiler hiç kimseyi düşünmez. Çünkü maldır. Önce çoluk çocuğumuz. Bizim gelecek. Zaten ben gelmişim 56 yaşına. 56 yaşına daha yaşayacak değilim. Ama benim torunlarım var, çocuklarım var, kızlarım var. Onların gelecekleri gidiyor. Hayatları gidiyor.
Doğru.
Başka bir şeyimiz yok. Bizim zaten en büyük zenginliğimiz o. Ha, gençlere kurban olayım. Gençlerden çok ümitliyim. Ama biz emeklileri sabunluk olarak alın atın kenara. Onların yüzünden bu gençler sürünüyor.
Heder oldular.
Heder oldular. Bizlerin yüzünden, emeklilerin yüzünden. Yani şöyle otursunlar, baksınlar. Bir baba, benim babam kurban olurum nur içinde yatsın.
Amin.
Benim babam tek başına çalışıyordu. 5 kardeşe baktı. Evde aldı.
5 çocuğa.
5 çocuğa baktı.
Bir de hanım 6.
Gurur. Ya altı. Gururuyla her düğüne giderken altını da taktı. Her şeyini yaptı. Beni rahatlıkla eve verdi. Ama ben bunu yapamıyorum.
Şimdi bir tane baba 5 çocuğa bakabilir mi tek maaşla?
Tövbe vallahi bakamaz. Bir çocuğa iki karı koca bakamıyor. Yetmiyor. Asgari ücret 22 bin lira, 24 bin lira. Zaten ev 20 bin lira kirası.
Evet.
Bunun bezi var, maması var, sütü var, yoğurdu var. Nasıl olacak? Beslenmesi lazım. Gıda almamız lazım. Gıda almasından sonra sadece makarna, ekmek, makarna, ekmek. Ben karnım doyuyor. Ama ayrı.
Karın doyurma ayrı.
Ama beslenmek, sağlıklı olmak, beynini çalıştırman için düzenli vitaminler yemen lazım. Yemedikten sonra boş. Onun için hep M olduk.
Abi sen ne diyorsun? Türkiye'deki adalet sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Yılmaz Tunç dedi ki Türkiye bir hukuk ve adalet devleti dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim abi.
Şöyle baktığında ya da sana...
Yani ben şöyle diyorum mesela biz gençler gerçekten şu an mesela hep başkalarından bir şey bekliyoruz. Gençlerde bir tembellik var, onu görüyorum.
Evet.
Mesela üretim yok, şey yok. Mesela ben kasabım.
Evet abi.
Et fiyatları yükseliyor. Herkes onda şikayetçi. Ama kimse demiyor ki arkadaş biz köylerimizi boşalttık. Şehre geldik. Kimse köyde çalışmıyor.
Neden?
Kimse üretmiyor.
Mesela benim eniştem hayvancılıkla uğraşıyordu.
Evet abi. Hı hı.
Şimdi yemin parası, samanın parası, işçiliği adam kaldıramadı, sattı malını.
Hı hı.
Şimdi yemin mesela kasapsın. Çuvalı ne kadar?
Ya ben üretmiyorum. Yani mesela kasapta çalışmış için.
1000 lira.
Evet.
1000 lira. Samanın balyası ne kadar?
Bilmiyorum onu işte. Ama şöyle bir şey var. Yani şimdi mesela eskiden de mesela böyle fiyatları yüksekti.
Böyle değildi ama.
Abi böyle değil ama yine insanlar üretiyordu yani. Mesela şu anki bak mesela ben arkadaşlarım var Manisa'da.
Nasıl üretiyordu biliyor musun?
Birkaç tane kardeşi var. Gelip burada çalışıyor. Asgari ücretle çalışıyorlar.
Evet.
Ama o gelmeyenler kendi memleketinde gerçekten üretiyorlar ve kazanıyorlar abi. Adam köyünde dağa götürüyor, bayıra götürüyor, şuraya götürüyor. Yap kazanıyor ve her sene yani 3-5 sene gelip burada daire de alıyor Antalya'da. Manisa'da gelip burada bir adale burada aldı, olduğu halde çalışıp bir şey yapamıyorlar.
Evet.
Onlar gelip rahat rahat alabiliyor.
Şimdi sıfırdan bu adam nasıl yapacak onu? Sıfırdan başlatacaksın.
Şu an devlet çok destek veriyor hayvancılığa.
Ne kadar destek veriyor mesela?
Ya destek bak bir bakın yani şu an gerçekten iyi bir alanlar çok yalnız. Ne kadar verdiğini bilmiyorum. Başvurmadım ama destek veriyor yalnız devlet.
Şimdi bak ben Elmalıyım, yörük çocuğuyum ben de.
Evet. Hı hı.
Ya benim ailemin de vardı hayvanları, tarlaları, tokatları.
Hayvancılık ölüyor abi, hayvancılık kalmıyor ya.
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim sana aslında.
Hı. Abicim bak biz mesela ben Bitlisliyim abi, tamam mı?
Destek diyor, ben destek veriyorum ama destek falan vermiyor.
Bak ben yok yok destek vermesen olur. Ben
Herhangi bir destek yok yani. Formalite icabıdır.
hemşerim ben sana bir şey bak ben Bitlisliyim. Bizim köyde eskiden mesela 30 yıl önce 40 yıl önce devlet hiçbir destek vermiyordu. Ama herkes evinde yine 300 tane 400 tane hayvan vardı. Millet üretiyordu.
Şimdi bakıyordu.
Ama niye millet yapıyordu, üretiyordu. Yani insanlar çalışıyor. Şimdiki insanlar yani versen de yapmaz yani abi. Yani rahata alışmış.
Niye?
İşte gidip bilgisayarın
Kazansa
Bak ben yapmak
bak.
yapar ya.
istiyorum abi.
Sen yap.
Diyarbakır'dan gelmişim buraya.
E sen abi Diyarbakır'a gitse yaparsın abi.
Markette çalışıyorum. Yapmak istiyorum. Evim yok köyde, yapamıyorum.
İşte hayır olan için diyorum, olan için diyorum.
İmkanım yok. Olan için de samanıdır, buğdayıdır.
Yani ama olan bak ben sana millet biz bak biz boyda köyümüzü boşalttık geldik burada
Devlet bir verip üç alıyorsa sen nasıl yapacaksın o işi?
Abi buğday saman yüksek olursa adam yapamaz.
bize yapamıyoruz ama gidip köyümüze yapabiliriz abi.
Ben sana kurbanım.
Hayvancılık kalmaz yani.
Köyde yapabilmek için sana fırsat vermesi lazım. Ben ilkokulda ilk ben şunu öğrendim. Biz ne için Türkiye bizim gelirimiz neydi? Bir, turizm. İki, tarım. Üç, hayvancılıktı. Bunların hangisini yaparsan bilsin. Tarlaya ek buğdayı. Mazotu kaçtan alıyorsun?
Gübre dışarıdan geliyor.
Gübreyi dışarıdan geliyor.
İlaç,
Her şey tohum dışarıdan geliyor.
tohum dışarıdan.
İsrail'e bağlanmış.
Hepsi dolarla geliyor.
Ya tamam abi ama bizde de tembellik var yani bizde insanlarda da tembellik var abi.
Dolarla geliyor kuzum. Tamam bak ben, ama ben değilim, ben kabul etmiyorum onu.
Onu da bir kabullenelim. Vallahi abi var abi ben genel olarak
Bak 56 yaşındayım. 56 yaşındayım. Vallahi yemin varsak son durağa kadar yürüyerek gidiyorum.
tamam.
Ha şeyinden değil.
Karakterini bozmaz abi.
Şeyinden değil. Ha çalıştığım yerde her zaman gururla, onurla yaşamışım bel dibinde. Herkes biliyor beni. Ama şu var. Etmeyin, eylemeyin. Kısa ve ben demin dedim. Bir baba 5 çocuğa bakıyordu. Siz şimdi bir çocuğa 2 kişi bakın.
Ben hayvancılık konusunda dedim abi. Ben onu demiyorum.
Yok yok ya işte gidiyor işte.
Biz adaleti konuşuyoruz
Adaletin
Ha, tamam ben sen...
zaten yani.
şey yani demek hayvancılık yapabilmen için bir çoban 100 milyon para istiyor. 100 milyonu verdiğin zaman kuzunun yarısı gitti. Bir de bu.
Abi bir tane şu an 200 bin lira abi.
Yok yok. Bak dana 100 bin lira ama dana 200 bin lira tamam kurban.
200 bin lira abi. Şu an 200 bin lira satıyor.
Bir tane 200 bin.
Adam 10 tane içinde 1 milyon para yapıyor abi.
Ha, 1 milyon mu yapıyor? Ya bunun yemi?
Evet abi. Abi sen bunu şehirde yapma, köydeki işçiler için ben şehirde.
Yok yok ama samanı, bakımı, böyle sırf elektriği, suyu.
Yemi için, yemeği, samanı, elektriği, suyu.
Abi vallahi üreten üretiyor yalnız. Ben onu söyleyeyim abi.
Sütün mesela, sütün litresi ne kadar köyde?
Bak dışarıdan bak
Köyde bilmiyorum ki abi. Ben köyde yaşamadığım için bilmiyorum.
17.
17.
17 liramış ya.
Peki markette ne kadar alıyor?
38-40 bin lira.
Ya nasıl kazanacak çift?
Dışarıdan ithalatı getiriyor. 3 dolara sana satıyor 700 liraya. Yalan mı kurban olayım?
Arjantin'den angus aldı.
He angus aldık. 3 dolara kilosun. Ama sana 700 liraya. Bu merhamet, vicdan var mı?
Bilmeden şey konuşmamı sevmiyor abi. Ben bilsem konuşur, bilmeden konuşmam.
Yok yok yani, yok yani sosyal olarak diyorum. Sana ithalat getiriyor, senin önünü kesiyor. Benim önümü kesiyor. Angusları getirdi getirdi ucuz ucuz. Benim malım burada perişan oldu, satamadım. Bir de onu düşünün. Çünkü herkes birbirimize destek olmamız lazım. Biz hepimiz bir aileyiz. Bu dünya çatının altında Türkiye Cumhuriyeti'niz.
Eleştiriler olmaz.
Ha, tabii.
Biraz herkes bir şeyler yapmaya çalışacak abi.
Mesela ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam, ben Türkiye Cumhuriyeti'nde askerlik yapıyorsam, ben Türkiye Cumhuriyeti'ne vergi veriyorsam, Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafı benim.
Demek istediğim o.
Doğusu, batısı, Erzurum'u, Erzincan'ı, Kars'ı. Ama bir yere gittin ya bu yabancı. Değil. Ben yabancı hiçbir zaman hiçbir yerde yabancı olmadım. Ben öz Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm. Ben Hasan Timaş'ın oğluyum. Ama gurur da duyuyorum babamla anamla. Ama ben böyle bir şey görmedim. Eğer ki ben şunu diyorum. Kim bizim çoluk çocuğumuzun hakkını yiyorsa, kim bu milletin hakkını yiyorsa Cenab-ı Hak burnundan fitil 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 irin gibi getirsin. Kim olursa olsun. Babamın oğlu da olsa, kardeşim de olsa, o da olsun. Benim hakkımı yiyen, orada oturan kişilerin kim hangisi fark etmez.
Hak yiyen sap yesin.
Ha, onu da daha şeyin yesin. Yesin. Ya çaldılar, çaldılar, kurban olayım. Ben emekliyim, 14.500 lira alıyorum ama neyle geçineceğim? Kira. Hırsızlık yapacağım.
Cezaevleri de dolu hırsızlık yapsa.
He. Yo babam gittiği zaman yeri yok. Sokakta yatıyorsun. Koridorda yatıyorsun. Çünkü doldura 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 kalmadı.
Nasıl abi?
Cezaevlerinde yerde bile yatacak yer yok şu an.
Vallahi yok.
Üst üste yatıyorlar.
Tabii canım.